Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim oyuncağıma hoş geldiniz. Bugün Lego yapıyoruz annemle babamla.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir aktivite yapmak istedik. Tabii Emir Aslan yalnız yapamayacağı için hep birlikte Lego karakter seti 3 in 1 yapacağız. Yani bu Lego 3 tane karakter olabiliyor. Araç olabiliyor, uçak olabiliyor, bir de yarış arabası olabiliyor.
Çocuk.
Biz içinden birini seçeceğiz ve en güzelini yapacağız, değil mi Emir Aslan?
Evet, bence uçağı yapalım.
Hazır mısın? Evet arkadaşlar, Emir Aslan sen aç bakalım kutuyu.
Babacığım ben nereden açıldım bilmiyorum.
Kutu açın. Tamam, ben sana yardımcı olayım.
Yırtarak açacağız.
Ben açtım çocuğum.
Bu kadar basit miydi?
Oo evet, bir sürü paket çıktı içinden.
<laughs>
Kitapçık. Evet.
Babacığım bu ne ya? Çok dandirik bir küçük bir şey.
Evet arkadaşlar, 3 tane kitapçık çıktı gördüğünüz gibi. Uçak, araba ve yarış arabası için. Hangisini yapmak istiyorsanız o kitapçığı alıyorsunuz. Biz ne yapmak istiyorduk Emir Aslan?
Bence araba yapacaktık.
Uçak mı yapalım, araba mı yapalım? Seç birini.
Bence uçak.
Uçak mı yapalım? Tamam, uçak için bu kitapçığı alacağız arkadaşlar.
Evet.
Hemen bakalım. Seçiyorum. İnceleyelim. Bakalım, evet. Emir Aslan bayağı da zormuş ama ya eminim üstesinden gelebileceğiz. Evet, başlıyoruz. Evet.
Arkadaşlar bir de böyle bir çubuk çıktı iki tane siyah.
Şunu kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Şu paketten mi başlıyoruz yoksa bu paketten mi? Evet. Paketimizi açıyoruz. Değil mi Emir Aslan?
Hı. Baba.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Babacığım bu araba çok büyük bir paket.
Bayağı parçası varmış. Çok parçası varmış. Evet.
Babacığım araba biraz büyük gibi geldi bana.
Önce uçağı yapmaya karar verdik Emir Aslan. Uçaktan başlıyoruz oğlum.
Evet, şimdi önce şundan başlayacağız.
Evet. Sen bana yardımcı ol oğlum.
Babam. Babacığım bu hangi parça?
Bak bunları takın diyor. Bak görüyor musun? Resimde gösteriyor.
Hı?
Eminim biz bunu birlikte başarabileceğiz.
Babacığım bu kolay ya. Baksana ayak var.
Sana güveniyorum Emir Aslan. Seninle birlikte her şey kolay.
Baba uçak ayağı var bir de.
Şimdi neyi takıyoruz? Ve bunu takıyoruz sanırım. Evet. Emir Aslan, uçağımız çok güzel oluyor gerçekten. Gördüğünüz gibi hızla ilerliyoruz. Ama hem keyifli, öyle değil mi Emir Aslan?
Aa, babacığım bak bunlar da ışık camları.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk kısmı yaptık. Daha sonra ikinci kısma geçiyoruz. Tabii ki bunu bakmadan yapmak çok zor. İlk parçamız burada dursun. Tabii Emir Aslan'ın da yalnız yapması imkansız.
Babacığım baksana be. Bak bunlar plastik.
Birlikte yapıyor. Evet oğlum. Şimdi bunları tamamlayacağız.
Evet. Emir Aslan, peki parça bulmanda bana yardımcı olur musun? Parça.
Babacığım karıştı ama.
Yok olsun. Bulabiliriz yine. En keyiflisi bu zaten.
Evet.
Karışan parçaları bulmamız. Evet. Yok aslında çok zor değil Emir Aslan ya. Yani böyle bütün parçalar bulunabiliyor. Çok zor değil yani, o kadar tahmin ettiğim kadar. Yani bence gayet güzel yapmış Lego. Eğlenceli. Güzel aktivite oluyor.
Arkadaşlar baksanıza dinozor ağzı gibi oldu.
Bu sanırım iki tane buraya birleşecek. Bundan bir tane daha yapacağız sanırım. Evet. Bundan hemen bir tane daha yapalım. Şu. Aslında çok kolay Emir Aslan. Yani bence ilerleyen yaşlarında sen bile yapabilirsin bunu. Bak ben hemen
Babacığım bak timsah oldu.
timsah da yapabilirsin. Hayal gücünle her şey yapabilirsin oğlum.
Baba bu timsah oldu.
Öyle mi oldu?
Bak baba tekerlekle göz yaptı.
Ama Emir Aslan bu uçak çok güzel olacak gibime geliyor ya. Peki sen parça bulmamda yardımcı olabilir misin bana? Hı?
Olamam baba, çok zor ama bulmak.
Diyorsun.
Babacığım bak çatı oldu.
Evet arkadaşlar, ilk bölümü tamamladık gördüğünüz gibi. Çok zor değil. Eminim herkes yapabilir.
Yani basit kolaymış, biz de zor sanıyorduk.
Evet. Devam ediyoruz tabii ki.
Şimdi ikinci kısmı geçtik.
Şimdi şöyle bir parça bulmamız isteniyor bizden. Bakalım bulabilecek miyiz? Şu lastikleri kenara koyar mısın Emir Aslan? Evet oğlum. Evet arkadaşlar, gerçekten çok eğlenceli.
Baba bunlar arabanın parçaları değil mi? Arkadaşlar bakın direksiyon buldum bir tane.
Oo, direksiyon mu buldun?
Evet bakın çocuklar.
Arkadaşlar uçağımızı zaten gerçekten çok keyifli ve basit. Yani ailenizle birlikte gördüğünüz gibi bu kısmı da tamamladık. Tabii ki bakarak yapıyoruz.
Evet.
Yani bunu bakmadan yapmamız imkansız. Belki profesyonel legocular yapabilir ama biz henüz o seviyede değiliz.
Babacığım bak bu da bir tane uzun beyaz.
Şu var sanırım.
Hepsi de plastik ya bu tekerlek.
Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde toplayabiliyorsunuz.
Aa, tekerlek yok bunda.
Evet, uçağımız neredeyse büyük ölçüde tamamladık.
Babacığım baksana bir tane tornavida buldum.
Bakayım çocuğum.
Bak bir tane tornavida buldum.
Evet.
Bakın yakından göstermek istiyorum.
Göster bakalım çocuğum.
Bak babacığım. Bak bir tane daha direksiyon buldum.
Evet. Gerçekten uçak çok muhteşem olacak. Burada ne lambalarımız var. Lambalarımız şeffaf sanırım. Hemen lambalarımızı buradan alıyoruz.
Babacığım bak bir tane tornavida buldum.
Aferin oğlum.
Görüyor musun baba?
Çok zekisin sen. Çok akıllısın benim çocuğum.
Baba baksan.
Bakacağım oğlum. Bakıyorum.
Bak nerede? Tam elimde.
Bakıyorum oğlum.
Bak.
Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, hızla devam ediyoruz.
Ben de tutabilir miyim baba?
Gerçekten tabii tut bakalım, göster arkadaşlarına yaptığın şeyi. Bayağı güzel oldu değil mi?
Baba. Şimdi üçüncü kısma geçiyoruz. Değil mi?
Evet arkadaşlar, hızla devam ediyoruz yapımıza.
Ama bak. Hem de iki tane oldu tornavida.
Gerçekten çok eğlenceli. Yani ailecek eğlenerek yapacağınıza inanıyoruz.
Yani o kadar zor değilmiş babacığım. Biz zor sanıyorduk.
Gerçekten Lego kaliteli ürün yapmış.
Evet, adamlar var ya bulmuş.
Ve yapımı çok basit. Yani kitapçıkla çok kolay yapılabileceğine inanıyoruz. Evet, uçağımız hızla tamam. Evet, şu parçalarımızı takalım.
Baba galiba bu arabanın vantilatörü.
O hep 3 araç olduğu için bütün parçaları kullanmayabiliriz.
Aa, bu traktörün. Babacığım o traktörün.
O yüzden bu konuda yanılmayın.
Babacığım iki tane tornavida buldum bak.
Şu parçayı şuraya koyalım. Farklı bir parçaya geçiyoruz.
Babacığım bence tornavidayla bunları birleştireceğiz.
Öyle mi yapacağız?
Evet.
Tornavidayla mı yapacağız diyorsun?
Evet, tornavidayı böyle
Kullanmamız gerekiyor diyorsun yani.
Evet baba. Bence bu tornavida direksiyon için.
Evet, şu an kanadını yapıyoruz. Ondan sonra uçağımız çok büyük olacak ve çok güzel olacak. Değil mi oğlum?
Evet baba. Ben şöyle bir şey yaptım.
Evet, bir parçayı daha bitirdik. Evet, bunu da uçağın şu kısmına takmamızı istiyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sanırım bir de tersini yapacağız bunun. Uçağı beğendin mi Emir Aslan?
Beğendim baba. Uçak o kadar zor değilmiş.
Zor değil, değil mi? Birlikte yaptıktan sonra gayet
Babacığım ben yapmadım yani. Ben sadece tarif ettim.
olsun oğlum. Birlikte aile çalışması yapıyoruz.
Annem çekiyor.
Sanırım evet, annen çekiyor. Ben yapıyorum. Sen de yardım ediyorsun.
Baba.
Efendim oğlum.
Şimdi bak böyle bir değdirmeden çıkardım çoğu tekerlek.
Şunu kullanacağız yanılmıyorsam. Evet. Sanırım bu kanadımızı da yaptık. Evet arkadaşlar, kocaman bir uçağımız oldu. Evet Emir Aslan, göster bakalım arkadaşlarına. Güzel oldu değil mi oğlum?
Evet.
Getir bakalım, devam edelim.
Babacığım.
Şöyle koyalım.
Çok iyi gidiyoruz ha.
Evet, harika gidiyoruz. Galiba kanat.
Babacığım ben bu kutusuna bak.
Evet Emir Aslan, sen bunları ayır oğlum babacına.
Siyahları mı?
Siyahları, kırmızıları renk renk ayır oğlum. Ben de tamamlayayım uçağımızı. Ne dersin? Anlaşabilir miyiz?
Olur.
Hadi.
Siyahları alıyorum.
Hadi bakalım, sen de bana böyle yardımcı ol.
Siyahlar önce önde.
Tamam.
Önce siyah.
Sen ayır rengine göre, ben senden yardım isteyeyim.
Baba beyaz da mı alacağım?
Evet, beyazları da ayır oğlum.
Babacım var ya ben bunları al al bitmez. Bayağı siyah siyah var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçak baya baya tamamlandı. Çok güzel bir uçak.
Yani.
Ben çok beğendim. Keyifli oynanır bununla.
Babacım burada siyah var. Bunları da alayım.
Tekerlekleri de ayıralım. Evet. Emre Aslan çok faydan oluyor bana gerçekten. Bayağı tamamladık uçağımızı.
Babacım tekerlekler de biraz zor yuvarlanıyorlar ya. Çünkü daire.
Evet tamam. Haklısın.
Daha siyah yok baba. Ayırdım hepsini.
Tamam. Teşekkür ederim. Evet, uçağımız hemen hemen bayağı tamamlandı gibi.
Bunlar da
Görüyorsunuz arkadaşlar. Uçağımız çok iyi seviyeye geldi.
babacım baksana şuna.
Sanırım. Bakayım çocuğum. Oo evet, çok güzel bir parça o da.
Evet baba, çünkü bu parça buraya ait.
Evet. Evet oğlum.
Bu havalı traktörün şeyi.
Evet, yeni bir parçaya başlıyoruz arkadaşlar.
Baba acayip güzel uçak yaptık ya.
Evet, eline sağlık çocuğum. Senin başarın sayesinde.
Aa babacım bence bunu böyle tutacağız. Grileri de mi?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Parçaların montajına devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar baksana uçağımızı anne göstersene.
Güzel değil mi uçak?
Yani ben yakından biraz göstereyim. Omzuna düşmüş.
Öyle bir parça var. Ha, şunlar buraya geliyor. Evet, gördüğünüz gibi uçağımız gayet başarılı gidiyor.
Babacım bunları ayır dedin.
Hı.
Ben de ayırdım.
Eline sağlık çocuğum, teşekkür ederim. Sanırım bunlar, evet, düz olan kırmızılar da buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gerçekten çok keyifli, ailecek keyif alabileceğiniz bir oyuncak.
Baba bak çekiç.
Sanırım burayı da birleştireceğiz buradan.
Baba hatta bak
Evet arkadaşlar, uçağımız büyük ölçüde tamamlandı. Şu an farklı bir bölüme geçiyoruz. Şunu alacağız sanırım. Evet, sanırım uçağımız büyük ölçüde tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi şu küçük parçayı takmamızı istiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Babacım.
Ben çocuğum.
Baksana plakalı uçak oldu.
Çok fiyakalı oldu değil mi?
Evet baksanıza. Altı bir plakalı.
Bunu altına takmamızı istiyor.
Evet.
Aynen şu şekilde.
Evet şu şekilde.
Sanırım tekerlek amaçlı.
Evet.
Takamadım. Şu gördüğünüz kısmı şurası arkadaşlar. Son olarak yanlara kanatlarını takmamı istiyor.
Zaten bunlar kanatları.
Şu gördüğünüz, bakın arkadaşlar, şu kısımda olanlar. Evet. Emir Aslan, sen ne yapmak istersin peki uçaktan sonra?
Uçaktan sonra bence,
Evet arkadaşlar, simülatör uçağımız tamamdır.
evet babacığım, bence plakalı bunu yapalım baba.
Gördüğünüz gibi ailecek kısa bir sürede uçağı tamamladık.
Çok güzel video oldu. Muhteşem oldu.